Kanka tamam, Stream Elements kastırıyor aslan. Bir D M aratır mısın bir D M? Deathmatch aratır mısın bir tane?
D M aratamam kanka.
Maç mı aratıyorsun? Tamam hadi arat.
Arattım D M. Ne yapacaksın?
Tamam.
Oynamayacağım mı kanka kassa bile?
Yo oynayacağım.
O zaman gerek yok D M'ye.
Sadece şeyleri değiştireceğim kanka. Maç mı aratın? Tamam. Tamam ya, bu Stream Elements eklentiler kesin yapıyor bu işi ya.
Eklentilere ekle kanka bir şeyler.
Arkadaşlar F P S'ini test ettim. Düzeldi. Başka bir Twitch şeyle test ettim, test stream'le. Kasmıyordu. Sen de iki yüz kırk menü niye yüz kırk sabitledin? O ana menü kardeşim. Ana menüde F P S'inizi çok yüksek yapmanıza gerek yok. Boşuna bilgisayarı yormayın. Ee, altta battığınızda F P S kısıtlamaları aynı şekilde açık olsun. Bilgisayarınız ekstra yorulmasın. Sadece maç atarken F P S'iniz açık olsun. Ana menü ve arka plandaki F P S'i mesela biz bunu geç fark etmiştik. Arka planda F P S'i kısıtlayı kapalı yapıyorsun ya. Alt tab bir atıyorsun, oyun tam performans çalışıyor. Bilgisayar daha çok ısınıyor alt tab'ta. Çünkü arkadan oyun tam performanslı çalışıyor sen Chrome'da gezinirken. Bu açık olacak ki alt tab attığında oyun güç tüketmesin bilgisayarda.
Başladı kanka. Kasıyor mu?
Kanka kasıyor. Tamam ya. Oğlum bu kamera eklentisi falan yaptım ya aslan işte. Onlar bilgisayarı kastırıyor.
E kaldıramıyor musun şimdi onları?
Bunları şimdi kaldırabiliyor muyum? Abonelikler gelmez o zaman ekrana. Dur bakayım modlar gelsin.
Bugünlük gelmesin kanks.
Öyle yapacağız büyük ihtimal. Adamın
I
Can you come lamps?
kamerası varmış ya.
destroy the camera.
Come lamps.
Lan.
Smoke off, smoke off, sorry.
There are four, five lamps, man.
Smoke off. Side one.
Side. One bomb.
One side, one side.
Left side.
Güzel.
Nice.
Oğlum benim de oyunum kasıyor şu an lan. Ne oluyor?
Yemin et. Yemin et. Tava basıyorum yüz otuz F P S.
Y- F P S'im düşmüyor kanka. Oyunum yırtılıyor. Ha, tick rate düşüyormuş. Tick rate.
Benim F P S düşüyor.
Oh shit.
How to lose a round? Look, look, look at that.
Yes Vandal, yes Vandal. Vur Vandal al. Vandal al.
Good.
Öldü kanka lan bu.
Flashing.
Long, long, long.
I touched twice. I touched twice the guy uh, heaven.
Yeah, bomb, yeah, bomb red, yeah, bomb red, yeah, bomb red.
Yeah, yeah.
One lamps.
Rain. Oh wait, wait, wait. You have flash? You have flash, K O?
No, no, no flashes. I have nothing.
Aa, çok güzel oldu lan Viper şeyi.
Check your corners.
What the fuck, man?
Smoke off.
One behind.
Two behind, two behind, one long, one hook.
Ölmeyin lan.
Nice nice.
Oh yeah. I don't have my wall, that's okay.
Right side.
Lan!
Right side, Kayo.
Back triple.
Razer.
Okay, heaven and... Heaven and back triple.
Say try to kill one and revive. Go back, go back, go back.
Triple, triple.
Ah, stop backseating, please. I'm thinking so hard.
P C kasi aga, P C kasi. Bir şey diyeceğim, Rus dedi ki Aslan elektriğe gitmiş, Semih onun yerine Prag'a girdi.
Semih, Semih gelsene, Semih gel.
Şimdi Aslan burada o zaman beşinci Semih dedi.
Orba al.
Hayır hayır. Harbiden gitti. Geldi abi elektriği gelemez mi? Aslan gelince Aslan girdi Prag'a. Bir maç oynadım sadece Prag'da.
Al orbu.
Nice.
O da Aslan elektriği yok diye oynadım. Alıyorum kanka.
Tell me when you want to go.
Geldi son elektriği. Prag'da Aslan oynadı.
I'll flash stick there.
Bir maç oynadım sadece.
Let's go.
Gelme lan buraya.
Kanka double picks.
I have behind.
Yeah, I will go with you.
Bekle sayacağım.
I have lineups.
Say.
Val'dan sonra pikleyeceğiz.
Go.
bir, iki, üç.
One coming second one.
üç üç üç.
All, all,
All three.
Three
all, all, all.
Oğlum üçü de oraya
C T, four C T.
Oha oğlum.
bakıyor oğlum.
Okay.
Harbiden oturmuşlar bekliyorlar. Peki bu nasıl olabiliyor?
Skat skat.
Bak şimdi değiştirdim yine kasıyor. Ve ben dün test ettim kasmıyordu. Şimdi niye kasıyor?
Tamam şu A'ya ultiyle gir.
Tamam.
Go away with Raze ult guys.
Guys, sorry for F K. Can you hear me guys? I
Yes, we
Yes, we can hear you.
am here now. I am here now. My P C is problems. But now okay bro.
no problem. Did you see the clutch of the
Oh, Jett operator picking.
Operator.
side? You place?
Flashing. Lamps.
One lamp, one lamp. Jett heaven, Jett heaven.
Uh, wall me fast.
Oh man, what the fuck, I was blind, sorry.
Um. Uh, ten H P, Omen.
One lamp.
Sen ölme lan, geldim.
Oğlum iki tane flash attı ya.
One heaven, one heaven, one heaven still.
One lamp low H P. Skye elli iki vurdum lambada.
ten H P, Omen.
Omen'ın flash'ı yok. Skye'ın da yok.
Yeah, go inside of it. ten H P.
Çözdü. Helal lan.
Bye. Let's go.
Nice lan. Ben dedim ki çözdü.
And this.
Go, go, go contact. I'm, I'm in contact.
Close in hook and hook and
Tam bir
One T P.
I don't have it, watch out.
Ya pikliyor ya Allah.
Want T P?
One T P, Omen T P.
Just.
heal heal aynı heal.
Ağlamak istiyor.
One lamp ten H P, one lamp ten H P.
Xbox da kapalı. Antivirüs de kapalı. Sonracığıma her şey kapalı arkadaşlar. Her şeyi ayarladım.
C T.
Ekran kart ayarları yaptım. BIOS ayarları yaptım.
Kimi?
Dün girdim test ettim.
Oh.
Kasmıyordu. Prag attık.
Uh.
Prag'da bir maç oynadım off stream kasmıyordu.
Oh.
No, dün başka şeyden yayın denedim. Başka kullanıcıdan yayın denedim. Aynı bilgisayarda ikinci ekrana koydum her şeyi.
Semih şu an nereye uğraşıyorsun kanks manks chanks?
Buradayım kanka yani bir şey uğraşma, F P S'im yüz elli.
<laughs>
Yani Prag'da bak off stream bir şey olmuyor aslan. Dün format attım, BIOS'u yaptım, her şeyi yaptım.
Tamam o yayınla ilgili bir şey var işte.
Yayında denedim, yine olmadı, şimdi oluyor. Hook altı biri. One hundred hookah guys.
Research go run and go back, okay?
Operator, no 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 no. Okay, let's go. Ay aman.
Pick up, pick up, pick up.
Bilerek yaptım ya. Baktım adam geliyor.
Oh, check me, quoi.
It is on the left.
Left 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 left.
Flashing.
Oh my god, we, we are uh, we are animals.
F P S düşse kaç yazar lan?
yüz elli F P S'de vuruyorsun işte kanka.
Vuruyorum vuruyorum kanks. Aslan elektriğe gitti. Bir maç oynadım sadece. Aslan elektriği geldi, Aslan oynadı. Prak prak atmıyorum. Aslan elektriği.
Bırak atmıyor oğlum, elektrik gittiği için oynadı aynen.
Sonra diyor ki elektriği gitti. Aslan burada işte yazıyorlar. Oğlum gelemez mi elektriği? Yarım saat gitti anasını satayım. Maç başlıyordu, giremedi. Ben oynadım bir maç. Bu kadar ya.
yirmi beş dakika falan gitti sonra geldi.
Gelince Aslan girdi oynadı zaten.
Hatta Semih Jet oynuyordu. Fena saldı.
<laughs> Vuramadım da önden girme şekli.
Ee,
Close.
Left side, maybe.
Just, just cast no ulti now.
Yeah, no, no, no.
Jett dead.
Nice. Two assists for you, so easy. <laughs>
Ananı avradını.
One behind.
Behind, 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 behind. Oh, C T fifty.
I missed that. <laughs>
Aslanın bir ayağı kaymıyordu en sanki benim jetimi gördükten sonra takımdakiler.
bakın bir dedi Semih mi oynasa lan falan filan.
<laughs>
Cypher side.
Oh, huh?
Long pushladı Semih.
Guys wait.
Revive me, revive me.
Side and C T.
You wanna go A? Go A, go A, no.
C T dead.
One side, only one side, only one side.
E, Sky burada değil mi? Öldü Sky.
Kopikliyor oğlum.
That's a trap.
Guys wait.
No side behind the box. Look at this trap.
F P S yüz
T P attı kanka bir yere.
Last T P long.
elli kanka.
Nice.
Nice. Aslan bu sorunu anca sen çözersin ya. Akşam gelsen halı sahadan sonra bana kanka.
Kanka o sorunu benlik bir şey yok.
He?
Yayınla ilgili oğlum işte.
Bu sorun o zaman ekran kartında.
Normalde ka- Hayır kankacım bak şimdi.
Yani
Normal oyunda kasmayan şeyde yayında kasıyorsa demek ki bir ayar bir ayar yanlış kanka.
Can we explain me why the this bug is not fixed yet?
What?
Like
ekran
Bilgisayarda
when I
kartına
hiçbir sorun yok.
when a Viper ults at the end of the
format attım hala düzelmedi. Durduk yere bozuldu yani.
Oğlum
Ekran kartına bir
first half,
formatlık bir şey yok kanka.
şey oldu o zaman yani.
the first the entire second half,
Lan ekran kartında bir şey olsa normalde de kasar kanka.
Hayır, yayını ekran kartından yapıyorum.
it's like my ult is on.
Tamam işte. Güç yük ekran kartına biniyor, bir şey oluyor.
L look uh, on top. You see on top
Yok kanka
Bence tamamen ekran kartı.
my uh, my
yok yok kanka. Bence
Oh yeah.
my agent.
tamamen bir ayar yanlış.
Yes, but oh look.
Bir şey, O B S'te O B S'te bir
Yeah, yeah.
Hayır oğlum, her
şeyler var ya.
Yeah, it's been like uh, one month.
şey aynı ya.
It's like this.
Format atmadan önce de şeydi.
Well, it's not really uh,
Kendi kendine bozuldu.
Tamam yayıncılığı bırak kanka o zaman.
really annoying, but that's a bug.
<laughs> Ekmek ne yek kanka?
<laughs> Ekmek yerine ben sana bir şey vereyim kanka.
<laughs> Main long.
Oh no! One Cypher. What is he doing? All his team is. <laughs>
It's gonna be M A.
Ya nasıl vuramıyorum ya? altmış sekiz. Omen long.
It's still inside ten H P. What the?
Ah ah ah.
Oh.
Kanka Omen altmış sekiz vurdum ha. Helal love. Ah be, kaç vurdun?
Oh, you nearly did this. <laughs> Nice try.
Vurdun mu?
kırk.
You have very high sensitivity.
Nasıl kırk lan?
I can't do three sixty like that.
He? kırk mı?
kırk kırk.
Yemi Kur'an çarpsın ne?
otuz. <laughs>
Ya yanasını ya. İki canı kalmış oğlum, altmış sekiz vurdum ya.
Anlık kanka. bin dokuz yüz yirmiye alıştım ya, şakasız bak.
Ekran kartını güncelle.
Can you come shower to put your bomb bot or
Aynen
Bu oyunun
your knife?
kanks.
makarası da bin dokuz yüz yirmi oynamakmış kanka.
Güncel zaten.
<laughs>
<laughs>
I need someone to shower.
Harbiden bu oyun makarası bin dokuz yüz yirmi oynamak.
Oğlum ben nasıl ben nasıl M P oldum sanıyorsun?
Please.
Bu ne oğlum? Seç bro, why? Oğlum wall attı bana. Ben diyorum niye kaçamıyorum? Ben diyorum niye kaçamıyorum? Arkama wall atmış çünkü.
Cypher hookah. Sky hookah too. Cypher hookah pick.
Cypher love guys. Tuka, Jett and Cypher.
Jet hookah pick.
What what bro? Why you wall hookah? Why? I can't I can't go back.
Man, I called that at the start of the round. Why you talk? Man, I'm streaming too.
Bro.
What the fuck? Why are you talking so much, man?
Bro, you see me. You see me bro.
And?
I there you wall hookah.
And?
What the fuck?
I call, I call a wall here raids, okay? And you, okay, okay. And you walk in front.
What? I can't go back bro. You can say sorry. You can say sorry.
You can, you can go forward.
It's like two people,
You can go forward too and kill.
two deaf people not listening.
Ya ne anlatıyorsun ya? Kafan mı güzel kardeşimsin? Kafan ne içtin ya?
Yeah, kanka, блядь.
Are you drunk kanka? Are you drunk? Are you drunk or what bro?
Kanka diyorum ki dört B'ye gidin diyorum, dört A geliyorsunuz. Makara mı yapıyorsunuz?
E, Sage dönüyor, ben de dönerim kanka. Arkama wall atıyor.
Yalla, yalla, raids.
Ah bah, in the smoke, super. Go in the smoke, huh? One elbow, sky elbow.
Oh. You want the rest?
No.
You want the rest?
Kanka A P'm vardı. Piç oldu yine ya.
No.
Of.
Oh, you want, you want, you want, you want the reds, Kanka?
Aynen kesin derim sana. Beni resle
No, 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 no,
Yes,
kesin derim he.
no.
oh yes, we're gonna win this.
Çak geçeceğim ben de.
No, no. And sky is here, I told you.
Look, look, look at that.
Pikliyorsun.
Top side, yes, you can.
And look.
Thanks for rest my brother.
Ouais.
Jett is ten H P hookah, ten H P hookah, Jett.
Bomb down.
Jett was hookah.
<laughs> Fena kovaladık he, şakasız.
Jett is low H P.
Ah, reload.
And look.
Nerede kanka?
Bilmiyorum, mid boş. En son hookah demişler. C T gelebilir.
The bomb is here, huh?
T-Base'den de gelebilir şeye.
Tamam.
T B'den shower gelmiş. I'm coming, I am coming behind them.
One A. One A.
Nice. G G guys, see you later.
G G.
Thanks for revive savage.
Öldün işte bro. Sen kime tilt oldun kanka? Sage'e mi?
Hepsine tilt oldum ya. Bir şey olmadı ya. Kavga etmedim de şey yani. Arkama niye wall attın diyorum. Bir şeyler anlatıyor. Anlamıyorum ki. Bu kadar sıkıştırdı beni kanka. Wall attı. Kaçamadım. Bir şeyler anlattı ama anlamadım ya. Go go başlat kanka.